Priz düğme görünümlü, hareket sensörlü gizli kamera. H D çekim yapabilir. Gördüğünüz gibi bir sadece düğme şeklinde kamera. Herhangi bir yerinde farklı bir şey yok. Kamera burada, hareket sensörü burada. Cihazımızı çalıştırmak için önce açıyoruz. İçerisine bir tane hafıza kartı yerleştiriyoruz cihazımızın kart yuvasından. Burada switch var. Switch'i de on konumuna getiriyoruz. Buradaki hareket sensörü kapağını çıkartıyoruz. Cihazımızı hazır şekilde getirdikten sonra tekrar ön kapağını takıyoruz. Ve şu anda bunu istediğiniz yere bölümü yerleştirebilirsiniz. İçerisinde çift taraflı bant var yapıştırarak. Şu anda hareket olduğu sürece çekim yapacaktır. Hareket olmadığı zaman kendini kapatır, iki dakika çekim yapar ve tekrar hareketi gördüğü zaman tekrar kayda başlar. beş altı saat sürekli çekim yapabilir. Hareket sensörü daha uzun süre gidebilir. Çekmiş olduğumuz video görüntüyü tekrar izlemek için cihazımızın kapağını tekrar çıkartıyoruz. Eğer istersek kartı çıkartıp bilgisayarımıza bakarak izleyebiliyoruz. Veya da U S B kablosunu U S B girişine takarak bilgisayarımızdan izleyebiliyoruz. Herhangi bir yazılım veya kurulum gerektirmez. Tak çalıştır modeldir. Otomatikman bilgisayarımıza taktığımız zaman görecektir. H D görünümünde on altı gigabayta kadar destekleyebiliyor. Kamera olduğu fark edilmeyen priz düğme gizlidir.